Herkese merhaba arkadaşlar. 2025 yılındayız. Burası Aybars Aronya Çiftliği. 6 dönüm üzerine 2300 kök ağacımız var. Aronya yetiştiriciliği yapıyoruz. Doğal yöntemlerle, tamamen ilaçsız, zararlarla doğal mücadeleyle, otlarla doğal mücadeleyle. Ağaçlarımız 2 yaşında. Bu sene 2 yaşına girdiler. İnşallah bu sene ilk hasadımızı yapacağız. Bulunduğumuz yer Düzce'nin Gölyaka ilçesi. Şöyle göstereyim. Batı Karadeniz bölgesi burası. Yani sanayiden uzak, şehirden uzak. Tamamen doğal bir yerdeyiz. İnşallah şifa kaynağı aronyalarımız da bir o kadar doğallar. Gübre olarak solucan gübresi, koyun gübresi kullanıyoruz. Otlarla, yabani otlarla da ocak içlerini ellerle, ocak dışındakileri de biçme motorlarıyla temizliyoruz. Sulama sistemimiz yer altından çıkan kaynak suyumuz. 86 metreden çıkan bir kaynak suyumuz var. Damlamalarımız bunlardan çalışıyor. Şöyle göstereyim. Bunun yanında enerjimizi güneşten sağlıyoruz. Yani karbon ayak izimiz neredeyse yok diyebilirim. Güneş panellerinden sulama yapacağımız zaman panellerimizi de göstereyim size. Onlar da çatımızın üzerinde şöyle. Şöyle de bugün güzel bir havamız var.
Herkese selamlar.